Bu neden patlamadı arkadaşlar, ben anlamadım. Bu neden patlamadı? Patlamadı şimdi. Ayıp değil mi arkadaşlar? Patlamadı. Aa, sıfır oldu. Ben de anlamadım ki arkadaşlar. Aa, pek. Oha. Demek ki sonradan patlatıyormuş arkadaşlar. Biz yanlış anlamışız her şeyi. Neyse arkadaşlar. Bir yorum gelmedi maalesef. Bir şey yapamıyoruz. O yüzden bölüm 2'yi çekeceğiz. Neyse. Hemen kasmasın da. Şuradan okyanus gezegene bir bakalım arkadaşlar. Evet, mis gibi geldi. Amma da yeşil güzelmiş arkadaşlar. Şimdi şuraya bir gelelim. Oo, yeni çıkmış. Ben yenileri atarım ha. Abi uydu mu bu? Ayıp değil mi? Ateş ediyorsun. Ayıp değil mi? Aha. Ateş etme. Dur be, ben bir şey yapacağım burada. Heh, şunu atak da görsün gününü. Atılıyor atılıyor arkadaşlar. Oğlum korusanıza. Bari şundan atak ya. Oğlum amma bir abarttınız he. Oğlum amma bir abarttınız. Aha gitti. Ne oldu? %100 o. Atmayın atmayın atmayın. Her şeyi bunlar kurtardı arkadaşlar. Şimdi şundan abi korumaya bak da ne olur ne olmasın yani. Bunlar saldırıyor güzel bir şekilde. Güzel arkadaşlar bunlar. Neyse arkadaşlar şöyle devam. Ya hala mı atıyorsun? Ya arkadaşlar bu neymiş be? Allah Allah. Öldürün şunu hep patlatırsan ya. Ay amma da bir şeymiş he bu. Şöyle bir su atak da. Şu amma bir kötüymüş arkadaşlar şu. Neyse. Biraz ne atsak ya? Şuradan bir tane, üstünden bir tane atak. Arkadaşlar. Aa, ay attı ya. Attık ya. Aa, mis gibi parçalandı. Bir de soğutak da ne olur ne olmaz arkadaşlar. Nerede soğutma? Arkadaşlar soğuttuk. Yalnız bu arada Car Parking'den bir günlüğüne banlandım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bir günlüğüne yasaklandım. Maalesef bunu çekiyoruz arkadaşlar. O yüzden yanlış anlamayın. Car Parking çekerdim de banlandık. Arkadaşlar. Bir günlüğüne. Neyse arkadaşlar.
Ama önceden olmuştu. Merak etmeyin arkadaşlar. Önceden olmuştu. Belki bugün akşam gibi bir gelir arkadaşlar. Akşam açılır ama. Benden söylemesi. Akşam açılır. Şimdi buradan bir tane küp atak. Yani demek istiyorum ki şu. Şunu beğeniyorum. Ana top. Futbol topu atak. Gol oldu gol. Icardi gibi gol attık, Messi gibi ama kalıyor. Delme delme. Delmesin diye arkadaşlar şey yapacağım. Koruma yapacağım. Şu korumadan yapmayacağım. Şurada değil. Bir atak bakalım ne yapıyor. Buraya top atacağız falan filan. Hakikaten şimdi açalım. Şimdi buradan top atacaktık. Neredeydi topumuz? Aha. Futbol topu attım arkadaşlar. Mis gibi atıyorlar. Gezegene de zarar vermiyor. Icardi gibi atacağız arkadaşlar. Bir dakika dondu. Oha, hepsi dondu. Ama güzel bir şey. Şimdi bunu hala top atacağız. At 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 at. Aga amma delikti ki dünyaysa %1 hasar verdi. Ortalama %7. Heh, tamam. Şundan atsam ne olur? Kim atıyor? Ha, şeyler atıyor. Şundan atarsam ne olur? Şu arkadaşlar. Attık. Ne oldu? Bir şey zarar vermesin de. Bakalım zarar verecek mi? %93. Ana hiçbir şey yapmadı. Öldürün lan şunu. Ben biraz bunu full korumaya alacağım. Ya bitti ya. Gitti. Gitti arkadaşlar. Patlama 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 patlama. Neyse arkadaşlar, hep puandan kaza kazana duruyoruz. Arkadaşlar şuradan başka bir şey. Güneş sistemindeki şey. Merkür'e hiç bakmadık arkadaşlar. Biraz Merkür. Merkür güneşe en yakınmışsın. Duyuyorum bunları he. Diğer gezegenler doğru arkadaşlar. Şuradan göstereyim size bak. Şu Merkür'ün arkasında var ya işte onlar. Şimdi gelelim Merkür'ümüze. Şimdi güneş ışığından bir bakalım. Şimdi burada ne atabiliriz, ne yapabiliriz? Şundan bir tane atalım. Arkadaşlar. Bir de top atak.
Neyse arkadaşlar, ben yanlış bir şey yaptım. Ben şimdi aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Ne yapacağımı görün şimdi. Şimdi keşke bu düz dönse ya. Nereden bulacağız Türkiye'yi ya? Arkadaşlar Türkiye'yi nereden bulacağız? Keşke burada olsaydı Türkiye ya. Of. Amma da uğraştıracak bizi. Oğlum bir geri dönelim ya. Gezegen sıfırlansın. Yok arkadaşlar, biz böyle yapamıyoruz. Şimdi şuradan bir gelelim. Nerede Türkiye?